Herkese yeniden merhaba. Geçtiğimiz günlerde kendimize iPhone on dört Pro Max satın aldık ve bu satın alma süreciyle alakalı bazı bilgileri sizinle de paylaşmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Eğer kendinize yeni bir telefon almak istiyorsanız Amerika'da birden çok seçeneğiniz var. İsterseniz peşin ödeme yapabilirsiniz, isterseniz taksitle satın alım yapabilirsiniz ya da telefon faturanıza yansıtabilirsiniz bu ödemeyi. Biz bunlardan telefon faturasına yansıtma, e, şeklini tercih ettik. Çünkü şu anda Apple mağazalarında bizim istediğimiz telefon modeli maalesef stoklarda yoktu. Biz buraya ilk geldiğimizde T-Mobile firmasını kullanıyorduk. Dolayısıyla ilk önce T-Mobile'i ziyaret ettik ve iPhone'un, e, orada da stoğu olmadığını öğrendik. Daha sonra başka arayışa geçtik. Yani nereden alabiliriz bu telefonu, nerede stok vardır diye bakarken bir başka iletişim firması olan A T and T ile tanıştık aslında. İlk önce gidip telefonun stoklarda olup olmadığını sorduk. Onlar da bize telefonun olduğunu söylediler. Sonrasında bu satın alma işlemini yapabilmemiz için hangi kampanyalardan faydalanabileceğimizi öğrendik. Biz şu anda senede iki defa olan kampanyanın ikincisinden faydalandık. Bu kampanya Ocak ayında sona eriyor. Bizim faydalandığımız kampanyaya göre telefonunuzu A T and T sizden belirli bir ücret karşılığında alıyor. Kalan miktarı da, e, seçeceğiniz yıla göre, yani seçeceğiniz kampanya miktarına göre faturanıza yansıtarak bölüyor. Sonrasında, e, kampanya süreniz sona erdiğinde, yani fatura döneminiz bittiğinde bir yıllık, iki yıllık ya da üç yıllık A T and T kullanıcısı olmak zorunda kalmıyorsunuz. Yani isterseniz firmadan çıkabilirsiniz. Fakat bu süre boyunca A T and T kullanıcısı olmak zorundasınız. Biz bu telefonları satın almadan önce iPhone on bir kullanıyorduk ve bizim telefonumuzu A T and T sekiz yüz dolara aldı. Yani iki telefon için toplamda bin altı yüz dolar bir indirim yaptı bize. Şu anda, e, Amerika'da iPhone on dört Pro Max iki yüz elli altı gigabaytın satış fiyatı bin doksan dokuz dolar. Dolayısıyla sekiz yüz dolarlık bir indirim olduğu için biz yaklaşık olarak üç yüz doksan dokuz dolara bu telefonlara sahip olmuş olduk. Peki biz bu telefonlara hangi şartlarda sahip olduk? Birazcık da bundan bahsetmek istiyorum. Bizim faydalandığımız kampanyaya göre üç yıl boyunca A T and T kullanıcısı olmanız gerekiyor ve üç yıl boyunca bu telefonu başka bir ülkede kullanamıyorsunuz. Yani Türkiye'ye geldiğimde ben bu telefonu kullanamıyorum. Telefon kilitli bir telefon. Fakat üç yılın sonunda ödemelerimizi tamamladığımızda telefon kendiliğinden açılıyor ve istediğim yerde telefonu kullanabiliyorum. Bildiğim kadarıyla Amerika'da şu anda Apple mağazaları dışında hiçbir yerden aldığınız telefon zaten diğer ülkelerde kullanıma açık değil. Yalnızca Apple mağazasından alışveriş yaparsanız telefonunuzu istediğiniz yerde anında kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Apple'da şu anda stok maalesef mevcut değil. Dolayısıyla biz de diğer alternatifleri değerlendirdik. Açıkçası şu anda benim Green Card sürecim başlamış olduğundan ve bu süreç boyunca da uzun bir süre Türkiye'ye dönemeyeceğimden dolayı telefonu Türkiye'de kullanıp kullanamam hususu benim için şu anda önem arz etmiyordu. sekiz yüz dolarlık bir indirim de görünce açıkçası biz bundan faydalanmak istedik.
Fakat eğer siz ben üç yıl boyunca bu firmada kalmak istemiyorum ya da üç yıl boyunca ya da üç yıl boyunca telefonumu yurt dışında kullanmamak benim için bir sorun teşkil eder derseniz başka kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Örneğin bir miktar cash ödeyebilirsiniz. Faturanızı bir yıllık yapabilirsiniz. Fakat bu saydığım kampanyalara dahil olduğunuz takdirde telefonunuzu sizden satın aldıkları miktar buna göre değişecektir. Örneğin bize şu seçeneği de sundular. Ayda beş dolar ödeyerek üç yıl boyunca bu beş doları ödüyorsunuz. on sekizinci taksitte ödedikten sonra, yani taksitlerin yarısını ödedikten sonra eğer yeni bir iPhone çıkarsa siz kendi iPhone'unuzu vererek bir üst modeli, yani bir üst model iPhone'u satın alabiliyorsunuz. Fakat bu seçeneği seçtiğiniz zaman telefonunuzu sizden yaklaşık olarak iki yüz ya da üç yüz dolara alıyorlar. Biz de her yıl telefon değiştiren insanlar olmadığımız için, yani bu telefonu üç yıl boyunca kullanmak bizim için bir sorun teşkil etmeyeceği için bu, e, ayda beş dolar ödeyerek on sekizinci aydan sonra iPhone alabileceğimiz kampanyadan faydalanmak istemedik. Çünkü zaten bu durumda telefonumuzu iki yüz ya da üç yüz dolara sayacaklardı. sekiz yüz dolar bizim için daha makul geldi. Hem de dediğim gibi üç yıl boyunca bu telefonları kullanabileceğimizi bildiğimizden biz bu kampanyayı seçtik. Her telefon firmasının, e, farklı sürelerle ve farklı fiyatlarla kampanyaları var. Eğer siz telefonu Türkiye'de kullanmak istiyorsanız ve Apple mağazasından alışveriş yapacaksanız, bildiğim kadarıyla şu anda iPhone on bir için Apple mağazası yüz elli dolar ödüyor. Yani yüz elli dolara telefonunuzu verip Apple'dan telefon satın alabilirsiniz. Biz daha önce T-Mobile kullanıcısı olduğumuz dönemde evimizin interneti ve telefon faturalarımıza toplamda yüz yetmiş dolar gibi bir miktar ödüyorduk. Aynı zamanda T-Mobile kullanıcısı olduğumuz için, yani telefon hatlarımız T-Mobile'e ait olduğu için modem alırken herhangi bir ücret ödememiştik ve internet faturamız da otuz dolar gibi bir miktardı. Fakat şu anda T-Mobile'den ayrılıp A T and T'ye geçtiğimiz için muhtemelen bize bu başta ödememiş olduğumuz yüz doları bir sonraki faturada yansıtacaklar. Ek olarak da önceki dönemde ödediğimiz otuz dolarlık faturamızı da T-Mobile'den ayrıldığımız için şu anda elli dolara yükselttiler. Bu bizim için bir sorun değil çünkü telefonları gerçekten bizim için çok makul olan bir fiyata satın aldık. Telefon alımları aynı Türkiye'de olduğu gibi çeşitli, e, şekillerde yapılabiliyor. Sizin burada seçmeniz gereken aslında telefonu Türkiye'de kullanıp kullanmayacağınız. Eğer Türkiye'de kullanmak istiyorsanız çok fazla bir seçeneğiniz yok. Apple mağazasından satın almanız gerekiyor. Ama eğer ben telefonu Amerika'da kullanacağım, benim için bir sorun teşkil etmiyor derseniz de telefon şirketleriyle görüşmelisiniz. Kendi şirketinizle görüşebilirsiniz stoklarda varsa. Yoksa başka firmalara geçiş sağlayabilirsiniz. Zaten bu geçişi çok kısa sürede yapıyorlar. Yani biz oraya gittik, iki dakika içerisinde T-Mobile'dan ayrılıp A T and T'ye geçişimiz sağlandı. E, gayet kolay ve hızlı bir şekilde bu sorunu çözüyorlar.
Aynı zamanda bu telefonu satın aldığınızda sigorta da yaptırabilirsiniz. Aynı Türkiye'de olduğu gibi. Biz telefonlarımıza ayda on yedi dolar ödeyerek şu anda bir sigorta yaptırdık. Bu sigortada telefonunuz kaybolduğunda, camı kırıldığında ya da telefonunuza herhangi başka bir şey olduğunda uygun fiyattan onarımını yapmanızı sağlıyor. Örneğin şu anda bu telefonun yanılmıyorsam ekranı kırıldığında yenilenmesi altı yüz dolar. Ama siz eğer sigorta yaptırırsanız iki yüz dolar gibi bir miktara telefonunuzun camını değiştirebiliyorsunuz. Şöyle de bir avantajı var. Eğer isterseniz bu sigortayı aylık olarak dondurabiliyorsunuz. Yani sisteme girdiğinizde bu ayı ödediniz. Önümüzdeki ay sigortamı iptal etmek istiyorum. Bir sonraki ay tekrar başlatmak istiyorum diyebilirsiniz. Ya da kendinize çok güveniyorsanız, ben telefonumu kaybetmem ya da düşürmem, çok düzgün kullanıyorum diyorsanız sigorta yaptırmaya da bilirsiniz. Biz şu anda bu telefonlara sigorta yaptırdık ama ilerleyen dönemde ben muhtemelen iptal ederim. Emre'nin iptal edeceğini çok sanmıyorum açıkçası. Kısaca şöyle bir toparlamak gerekirse şu anda biz bu telefona aylık yaklaşık on beş dolar gibi bir miktar ödeyeceğiz. Eğer Türkiye'de kullanmak istiyorsanız Apple mağazalarından satın almanız gerekiyor. Burada kullanmak kendi iletişim firmanıza başvurabilirsiniz. Telefonunuza ne kadar bedel ödeyecekleri de dahil olduğunuz kampanyaya göre değişiklik gösteriyor. üç yıl, bir yıl, iki yıl peşin ödemek istiyorum, işte şu kadarını taksitle ödemek istiyorum ya da telefonumu şu kadar dolara saydırmak istiyorum gibi bu seçeneklerden birini seçerek kendinize uygun olan kampanyayı seçebilirsiniz. Bizim için en makul olan buydu. sekiz yüz dolara telefonlarımızı saydırarak üç yüz doksan dokuz lirayı üçe bö-, üç yıla böldürerek bu şekilde bir ödeme planı seçtik. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altında yazabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.